Merhaba arkadaşlar, ben Gamze. Ee, bir kısmınız beni tanısa da çoğu kişi e, beni tanımıyor. Çok kısa bir sürede gerçekten e, beklemediğim bir şekilde sayfam da çok çabuk hızla büyüdü. E, şimdi benim Instagram'ımda bana gelen çok sorular var. İlk önce kendimi tanıtayım. Ben Gamze Aslan. E, Afyon Kocatepe Üniversitesi bu yıl mezun oldum. Yani iki bin yirmi yılında mezun oldum ve ilk, ilk kez sınava girdim. E, altı ay boyunca çalıştım sadece pandemi döneminde ama günde sekiz on saat en az çalışıyordum. Çünkü konularımı hızla bitirmem ve e, rakiplerime yetişmem gerekiyordu. iki bin sekiz yüz seksen sıralamam var. Branş sıralama, ay, başarı sırası, sıralamasıyla bu iki bin altı yüz altmışa çıkması lazım. Yani ikinci ek atamalar olursa e, büyük ihtimal giderim. Ama yine de tehlikeye de atmak istemedim. Bu yılda tekrar çalışmaya başlayacağım açıkçası. E, şimdi bazı arkadaşlarımız yeni çalışmaya başladı. Bazıları ise e, daha bir hafta sonra başlarım, iki hafta sonra başlarım diye ertelemeye çalışıyor. Ama ertelemeden hemen e, kendimize bir iki bin yirmi bir yolu oluşturalım. Burada önümüzde sekiz ay gibi sanırım bir süre var. E, bir bakalım neler yapabiliriz ya da karşımıza neler çıkacak. Şimdi ilk önce ders dağılımı ve puan dağılımına bakalım. E, genel kültür, genel yetenek sınavına giriyoruz biz ilk e, seferinde. Genel kültür ve genel yetenek eğitim sınavı aynı gün içerisinde oluyor. Genel kültürde neler var? Tarih var, coğrafya var, vatandaşlık ve güncel bilgiler var. Tarihten en çok soru buradan geliyor ve en çok konunun olduğu, birikmiş konunun olduğu e, alan tarih oluyor. yirmi yedi soruluk bir tarih var. Ramazan Yetkin'i kesinlikle öneririm. E, bazı arkadaşlarımızın sorusuna da şimdi cevap vereyim. Hem video sonunda da değineceğiz. Özet videolar yeterli olur mu? Hayır, özet videolar yeterli olmaz. Biliyorum Ramazan Yetkin'in videosu çok uzun ama gerçekten akılda kalıcı anlatıyor ve tarihi sevmiyorsanız sevdiriyor yani. Coğrafyadan on sekiz sorumuz var. Vatandaşlıktan dokuz soru, güncel bilgilerden de altı soru. Vatandaşlıktan önerim e, web hocadan dinleyin. Yani bilmiyorum, benim hocam birazcık karışık geldi bana. Gerçekten oradaki öğretmenimiz de güzel anlatıyor ama web hocadaki öğretmen daha iyi anlatıyor. Daha kalıcı oldu bende. Genel yetenekle matematikten, sayısal mantıktan dört sorumuz, geometriden üç dört sorumuz var. Geri kalanı ise matematikten temel kavramlar, en çok da problemlerden on bir, on on bir soru geliyor. Türkçeden otuz sorumuz var. Bunların dördü sözel mantık sorusu, on beşi paragraf sorusu, sekiz, yedi sekiz tanesi dil bilgisi, üç dört tanesi de cümlede anlam ve sözcük bilgisi soruları oluyor.
Eğitim bilimlerinde Ö Y T'den yirmi bir soru en çok buradan ağırlık geliyor ve Ö Y T bizim aynı zamanda alan sınavımızda da soruluyor. Sınıf yönetimi, materyal tasarımı, program geliştirmeden beşer sorumuz var. Ölçme, değerlendirme ve öğrenme psikolojisinden on iki sorumuz, gelişim psikolojisi ve rehberlikten de on sorumuz var. Eğitim bilimleri gerçekten eğer hani online uzaktan bir başka bir dershaneden ders almıyorsanız kesinlikle benim hocamın videoları çok gayet yeterli yani. Hani ayrıyetten bir konu anlatım bankası ya da başka bir video izlemenize gerek yok. Yani gerçekten çok güzel videoları var. Ö A B T'de karşımıza yirmi tane falan ders geliyor. Bunlardan işte soru dağılımını burada görebiliyorsunuz. Ekranı durdurup alabilirsiniz. Çünkü çok fazla ders var. En az e, anatomiden bir soru geliyor sadece. E, en çok da yaklı yöntem ve yaklaşımlardan ve gelişimden geliyor. Zaten bunlar eğitim bilimlerinde de var. O yüzden bu iki derste zorlanacağınız ve ayrıyetten çalışmanızı gerektirecek bir şey yok. Sadece gelişimde birazcık daha küçük yaş grubuna ayrıntılı bir şekilde çalışabilirsiniz. Şimdi e, puan dağılımına baktığımız zaman genel kültür, genel yetenek yüzde otuz etkiliyor bize. Eğitim bilimleri yüzde yirmi, Ö A B T ise yüzde elli. Yani burada en çok konunun dağıl, konunun etkilediği, yani bizi etkileyen yüzde elli kısımlı Ö A B T oluyor. Şu an zaten e, benim Instagram hesabıma da baktığınız zaman orada da görürsünüz, iki tane karşılaştırmalı tablo yaptım. Eğer işte beş net ya da beş doğru bile sizi gerçekten bin kişinin önüne atıyor yani. E, eğitim bilimleri ve genel kültür, genel yetenek aynı hemen hemen ve benimki daha iyi, bir tık daha iyi olmasına rağmen diğer hocamızın Ö A B T'de beş, beş doğrusu fazla var, yani beş yanlış az var. bin kişi öne atmış onu. Hani o yüzden Ö A B T'ye bir tık daha ağırlık verirseniz daha iyi olur sizin için. Genel kültür, genel yetenekten yüz yirmi soru var ve yüzde otuz etkiliyor. Eğitim bilimlerinde seksen soru ve yüzde yirmi etkiliyor. Bu sizi yanıltmasın. Eğitimde soru sayısı az olduğu için aslında yüzde yirmilik kısım sizi daha fazla etkileyecektir. Yani hani eğitim bilimleri daha az etkiliyormuş, ona daha az çalışayım diye bir şey yapmayın. Çünkü e, genel kültür, genel yetenekten yüz yirmi, eğitimden seksen soru olduğu için bu yüzdelik oran birazcık daha eğitim bilimlerinde biraz daha fazla etkiliyor bize. Şimdi e, örnek çalışma programı da atmıştım Instagram'dan ama burada da nasıl bir program izleyebileceğimizi ben size anlatmak istiyorum. Yani ben bunu uyguladım ve en iyisi, yani birçok program uyguladım aslında ama en verimlisi bu olmuştu benim için. Eğer sabahtan akşama kadar çalışıyorsanız, yani okulunuz yoksa ya da işte bir işte çalışmıyorsanız bu programı gayet rahatlıkla götürebilirsiniz ve kısa zamanda konularınızı bitirip pratik yapma e, şeyine geçebilirsiniz. Şimdi günü üçe bölüyoruz, tamam mı? Sabahleyin e, sabah uyandığımızda işte birazcık alan çalışıp sonra kahvaltı yapıp sonra tekrar alana dönüp Saat bire kadar ya da on iki buçuğa kadar alana çalışıyoruz sadece. Ama erken kalkmak tabii ki de önemli. Yani ben altı buçukta falan kalkmayı çok isterdim ama yedi buçukta kalkabiliyordum. Yani altı buçukta kalkamadım hiçbir zaman. Ama siz yapabiliyorsanız gerçekten altı altı buçukta kalkarsanız çok çok daha iyi olur sizin için. Ee, daha sonra on ikiden e, akşam sekize kadar, yani tabii burada hani ara ara bir molalar var ama molalar çok uzun süre tutmuyordum. Ben on beş yirmi dakika en fazla, hani çok yorulduysam yirmi dakika uyuyordum, kalkıyordum tekrardan. Ee, bir kahve yapıp derse başlıyordum hani bu aralarda. Şimdi şöyle bir şey, e, dönüşümlü olarak çalışmak çok mantıklı geliyor. Çünkü bir günde bütün derslere ağırlık veremiyoruz. Mesela ben e, matematik ve tarihten çok zorlanıyordum. Yani eğer siz de hangi dersten zorlanıyorsanız bir gün ona ağırlık verin, bir gün diğerine. Mesela matematikten e, çarpı iki yazmamın nedeni iki periyot, yani iki saat. Mesela bir saatse eğer periyotlarınızın arası ya da kırk dakikaysa bunu iki katına, üç katına. Ben matematikten mesela konularımı bitirene kadar üç saat, yani üç periyotumu, kırk dakikalık periyotlarımı matematiğe ayırıyordum bir gün. Bir gün tarihe, bir gün matematiğe, bir gün tarihe, bir gün matematiğe, bir gün tarihe. Bu şekilde hem ağırlık verme şeyim daha iyi oluyordu hem de konularım çabuk bitiyordu. Çünkü matematik ve tarih konuları zaten diğer konulardan daha e, çok fazla. Tarihten e, eğer matematiğe iki e, ders saati ayırdıysam tarihe bir ders saati ayırıyordum o gün içerisinde. Sonra mutlaka Türkçeden bir deneme çözüyorduk. Zaten Türkçeyi çok uzun yıllar gördüğümüz için liseden kalan e, bilgilerimiz falan var. yedi sekiz soru zaten hani bilgi gerektirecek sorular. Onun dışında paragraf ve mantık soruları. Mantık sorularını da her gün çözmenizi öneriyorum. Yani paragraf gibi. O yüzden deneme çözülmesi daha mantıklı oluyor Türkçeden. Türkçeden o gün bir video izleyip e, gerisinde bir deneme yaparsanız sizin için çok çok iyi olur. E, coğrafya ve vatandaşlığı da yani bir gün e, coğrafyaya çalışıyordum, bir gün vatandaşlığı, bir gün coğrafya, bir gün vatandaşlığı. Bu da hem konularımı çabuk bitirmeme hem de gerçekten dengeli bir şekilde ayırmama sebep oluyor. Yani e, fayda sağlıyordu. Bence bu gerçekten çok çok düzenli bir program oluyordu. E, eğitim bilimlerinde benim e, eğitim netim e, yetmiş doğru, yanlış olmasın, sekiz yanlış mı neydi çok iyi hatırlayamıyorum ama yedi yanlış da olabilir. E, ben o eğitim netlerini e, soru bankası sadece bir tane benim hocamın bu kalın soru bankası var. Onu çözdüm. Onun dışında full e, deneme çözdüm. Konularımı hemen bitirip yani hani bir ayda kaçta bittiyse yani o sırada sadece birkaç tane test çözüyordum. Hani çok ağırlık vermedim teste. Direkt denemelere geçtim ben açıkçası konularımı bitirip. Hani ne kadar hızlı denemeye geçersem benim için o kadar iyi olarak düşünerekten e, konularımı çok çabuk bitirmeye çalışıyordum.
Ö Y T ve rehberliği pazartesine koydum. Yani her der, her güne iki tane ders koyduğunuz zaman e, haftada iki kere dönmüş oluyorsunuz. Yani e, burada bitiyor, üçü burada, yani altısı burada bitiyor, altısı da burada bitiyor. Bu şekilde programınızı da oluşturabilirsiniz. Çalışanlar nasıl program oluşturmalıyım diyor. Birazcık daha erken kalkabilirsiniz. Ya da akşam birazcık daha geç yatabilirsiniz. Çocuğu olanlar için de aynı şekilde. Hani ya da dersi olanlar sadece o ders kısımlarını. Benim de hani e, pandemi döneminde bir üç aylık falan sanırım daha hala derslerimiz oluyordu. O zaman e, pazar günlerini sadece ödev kısmına ayırıyordum ben. Yani siz de öyle yapabilirsiniz. Pazar günü full ödev yapıp ama bitirmeniz gerekiyor. Yani hafta içine bu ödevi sarkıtırsanız bu sefer sizin K P S S'nizi de etkiler. E, hafta içi de sadece canlı derslere girebilirsiniz. Zaten hani e, yanlış anlaşılmasın ama okul öncesi bölümünde hani böyle çok geçmek için çok zorlanmıyor. Yani tüm üniversitelerde bence öyledir. Hani elbette geçersiniz. Zaten diploma notunuz da pek bir işinize yaramıyor. Yani M E B'e atandıktan sonra. O yüzden ağırlığınızı K P S S'ye vermenizi tercih ederim ben. Nasıl çalışıyoruz peki? İlk önce video konu anlatımını dinliyoruz. Ee, video konu anlatımı dinlerken ben konu anlatım bankalarını hiç kullanmadığım için, çünkü hem pahalı oluyorlar birazcık daha soru bankasına göre, hem de aldığım zaman sürekli bir şeyi okumak beni çok sıkıyordu. Yani çok hiçbir zaman yani bunu yapmadım bu yaşıma kadar. E, ders çalışan da bir insan değildim açıkçası. Sadece bu dönemde birazcık fazla çalıştım. Hayatımda ilk defa bu kadar ders çalıştım yani. Video konu anlatımını dinliyordum. Sonra o konu anlatımını dinlerken bir yandan kendi notlarımı çıkıyordum, çıkarıyordum. Konu bitiminde mutlaka soru çözümleri yapıyorduk. Özellikle Ö A B T'de bir dersin bittiği zaman zaten konu konu ayrılmıyor. Yani bir dersini bitiriyorsun, ondan sonra direkt e, soru bankasından soruları ben P G M'i çözüyordum. İşte bir konu bir e, dersimi bitirip P G M'i çözüyordum. Bir dersimi bitirip P G M'i çözüyordum. P G M kitabım bittiği zaman, yani test kitabım bittiği zaman artık konularım da bitmiş olduğu için başka e, şey, test kitaplarını da rahatlıkla çözebiliyordum zaten tekrar edip. E, ders bitiminde e, alan denemeleri oluyor. İşte bu otuzluk P G M'in denemeleri, mesela otuzluk matematik denemesi ya da işte e, P G M'in yine P G M'in yayınlarını kesin çözün zaten. Eğitim bilimleri, bu yirmilik denemeler çok çok kaliteli gerçekten. Yani en kalitelisi sanırım P G M. Onu da zaten söyleyeceğim sonra. Ee, daha sonra eğer konularınızın yarısından çoğu bittiyse, yani her hafta bir deneme mutlaka çözün. Hepsinden, eğitimden, işte genel kültür, genel yetenekten, alandan her hafta bir deneme kesinlikle çözün. Evet, netleriniz az çıkacaktır. Yani bu çok normal çünkü konularınızın hepsi bitmiyor. Hani e, o yüzden çok da moralinizi bozmayın. Sadece siz o sınav psikolojisine kendinizi alıştırmanız için önemli. Tüm dersleriniz bittiyse de, yani tüm konularınız bittiyse de haftalık iki üç deneme mutlaka çözebilirsiniz.
Hmm. Soru cevaplara gelelim. İşte çalışanlar ne yapmalı? Dediğim gibi birazcık daha fedakarlık istiyor bu olay. Hani birazcık daha erken kalkıp birazcık daha geç yatmak, planını buna göre hazırlamak. Belki hani e, konu videoları çok uzun süre olduğu için konu anlatımından e, hemen okuyup geçmek, yani bilmiyorum, hani öğrenme hızına da bağlı biraz. O yüzden kendinize göre ayarlayacaksınız artık onu da. Genel kültür, genel yetenek özet videolar yeterli olur mu? Kesinlikle yeterli olmaz. Kesinlikle tüm videoları izleyin. Yani benim hocamdan mı izliyorsunuz, başka yerden mi izliyorsanız e, mutlaka tüm videoları izleyin. Çünkü özet videolar gerçekten özet. iki bin yirmi kaynaklar yeterli mi? Şöyle ki genel kültür, genel yetenek ve eğitim soru tarzı değişmediği için iki bin yirmi kaynaklarını kullanabilirsiniz. Ama Ö A B T'de de kullanabilirsiniz tabii ki hani iki bin yirmi kaynakları. Ama e, eğer yeni kitap alıyorsanız iki bin yirmi biri kesinlikle bekleyin. Şimdi İbrahim Hoca'nın çıktı sanırım. Mahmut Hoca'nın çıkacak iki üç hafta sonra. E, İbrahim Hoca'nın yine konu anlatımlı kitabı iki üç hafta sonra çıkacak. Hani yeni yeni çıkmaya başladı zaten bunlar. Siz eğer bir tane elinizde kaynak varsa onu değerlendirin ilk başta. Yani dediğim gibi bir dersi bitirin, oradan çözün. Daha sonra pratik yapmak için kaynaklarınız iki bin yirmi bir alın bence. Çünkü güncellemeler olacaktır. Soru tarzı değişti. Ee, uzaktan eğitim almalı mıyız? Kesinlikle uzaktan eğitime e, şöyle yani eğer hani fırsatınız varsa, paranız varsa diyeyim. Yani hani o zaman alabilirsiniz ama e, zaten hani durumunuz sıkışıksa e, illaki uzaktan eğitim diye bir şey yok. Ben uzaktan eğitim almadım. Bu yıl e, T K M, T K M'ye sadece üye oldum. Hani e, ama hani eğer alacaksanız T K M'yi öneririm tabii ki de. Ama illa şart mı? Şart değil. Benim hocamın çok güzel bir projesi var. Aynı zamanda bir tane daha bir e, şey çıktı. Onu paylaşacağım Instagram'dan. Şu an hatırlamıyorum ama geçen karşıma çıktı. Bir kanal daha Ö A B T videolarını anlatmaya başlamış yani. Yeni bir kanal. Onu da Instagram'dan sizinle paylaşacağım. E, kaynak önerisi. Kaynak önerisi kesinlikle Ö A B T'den özellikle P G M. P G M hepsinden çözün. P G M, e, yönerge, yönergeyi kesinlikle çözün. beş denemesi, beş denemeli bir kitabı, bir de soru bankası var. Mutlaka ama mutlaka çözün. Gerçekten e, çok fazla bilinmiyor ama mükemmel bir kaynak. P G M'den sonra en iyi kaynak diyebilirim. T K M üçüncü sırada geliyor bence bana göre. E, T K M'nin konu anlatımı çok güzel görsellerle desteklenmiş. E, soru bankaları da çok güzel. Gerçekten farklı konulara da yer vermiş. Biliyorsunuz hani Ö S Y M'nin her sene sürpriz soruları da oluyor. O sürpriz soruları belki tutturabilir yani T K M. Çünkü farklı yaklaşımlara, farklı e, ne bileyim başka bir yerde duymadığımız şeylere e, yer verebiliyor testlerinde falan. E, ben soru bankasını çözmüştüm. İki tane soru bankası var. İki cilte ayrılmış. Biraz pahalılar ama yapacak bir şey yok yani gerçekten. Bir de sizin için önerim şöyle olabilir. Yani ben geçen sene öyle yaptım. Bu kitaplar çok pahalı. Hani fotokopide almak istemiyorsanız benim gibi kitapları alıp üstüne çözmeyip daha sonra satabilirsiniz. Yani bana da ulaşabilirsiniz. Hani ben de yardımcı olmaya çalışırım eğer üstünde işaretleme vesaire yoksa. Hani Letgo'dan ya da işte e, reklam aldık bu arada. <laughs> Letgo'dan ya da işte e, Facebook'tan vesaire hani paylaş şey yapabilirsiniz, satabilirsiniz. Bu kadar zor olmuyor kitap satmak. O yüzden bunu öneriyorum. Eğer hani onları satarsınız, yeni kitap alırsınız gerçekten. Çünkü bazı arkadaşlarımızın maddi durumu çok çok yeterli olmuyor. Yani bir sürü kitap alayım, hepsini çözeyim, atayım çöpe. Yani hem israf oluyor hem de dediğim gibi bütçeyi zorlamak oluyor yani biraz. Ders tekrarı nasıl yapmalıyız? Size bir çizelge atmıştım. Bayağı önce oluyor. Yani o zamanlar bu kadar takipçim yoktu. Birazcık daha az vardı. dört bin falandı. Şimdi e, ders tekrarını nasıl yapabiliriz biliyor musunuz? Mesela Ö Y T dersinin, ya hep tüm derslerden bir çizelge oluşturun aslında. Ö Y T dersinin konularını böyle ayırın. Kaç tane konusu varsa yanına da böyle doldurmanız için yuvarlaklar yapın. Mesela sınava kadar bence beş tekrar çok çok iyi yani ama baştan sona kadar hani böyle gerçekten baştan sağma değil de gerçekten oturarak güzel bir tekrar yapmak ve e, şunu da söyleyeyim, çözemediğiniz soruları işaretleyin ya da ben işte şunlardan falan kullanıyordum. Yani üzerine notlar alıyordum küçük küçük ve hani çözemediğim sorulara tekrardan dönüp bakıyordum. Tekrar ederken de mesela baştan sona kadar o çözemediklerime tekrar bakıyordum. Hani çözebiliyor muyum ya da anlamış mıyım? Bunları kesinlikle yapın yani. E, makale konusunda da şu an bir tane dev bir arşiv oluşturmaya çalışıyorum. İçinde hem e, çıkmış sorular olacak, e, A F kaynakları olacak, işte M E B'in çocuk gelişimi kaynakları olacak, e, daha işte M E B kitapçıkları olacak, bir sürü bir sürü şeyler olacak. Yani testler vesaire de olacak. Makale de oraya da ekleyeceğim ama makale konusunda şöyle Google Akademi'den makale alabilirsiniz. YÖKTES sayfasından alabilirsiniz. Daha sonra Dergi Park diye bir sayfa var. Oradan alabilirsiniz. Zaten konuyu yazıp makale diye araştırdığınız zaman önünüze bir sürü makale geliyor. Bunlardan seçebilirsiniz. Ama sizin için makale arşivi de oluşturacağım. Yani o arşiv, dev arşivin içinde makale arşivi de olacak. Mutlaka ama mutlaka bence yapmanız gerekenlere bir e, şeyde, defterde ya da böyle kağıtlar hazırlayabilirsiniz. Bilmiyorum, ben bunu hazırladım ama inanın hiç kullanmadım yani.
Günlük planımı falan zaten ya ajandada yapıyordum ya da işte e, demin anlattığım gibi bir tane A dört kağıdı yapıp duvara asıyordum yani. Ama böyle bazı arkadaşlarımız çok seviyor böyle şeyleri. E, bunu da şöyle örnek olarak koyuyorum. İnceleyebilirsiniz. E, umarım sizin işinize yarayacak bir şeyler konuşmuşuzdur. Bu benim ilk videomdu biliyorsunuz. Hani o yüzden birazcık e, sürçülisan ettiysem affola diyorum. Instagram'dan da eğer burada böyle tesadüfen gelmiş arkadaşlarımız varsa Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmasınlar. Önce okul, Ö A B T, aralarda nokta var. Zaten Instagram hesabımı da YouTube kanalında, e, şey yaptım, ekledim. Teşekkür ediyorum herkese. Çok başarılar diliyorum. Umarım iki bin yirmi bir için bizim için çok çok güzel olur. Hani ek atama bekleyenler de atama sayımız çok fazla olur ve hepimiz atanırız yani. Herkese başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.